Arkadaşlar Final Dergisi yayınları A Y T deneme fizik çözümleri yapıyoruz. Şekildeki doğrusal bir yolda giden bir cismin hız zaman grafiği verilmiştir. bir, iki, üç, dört, beş, altı aralıklarında cisme etki eden kuvvetler sırayla bunlardır. Hangisi doğrudur? Dikkat ederseniz bakın vektörel eşitlik sormuş. Yani biz yönlü eşitlik bulacağız burada. Şimdi size bir bilgi vereyim arkadaşlar. Kuvvet eşittir, hatırlayalım. Kuvvet eşittir kütle çarpı ivmeydi. Yani kuvvet ve ivme vektörlerimiz doğru, doğru orantılıydı. Bir bilgi daha var aklımızda olan, hızlanma olayında ne vardı? Hızlanma olayında hız ve ivme aynı yönlü oluyordu. Başka bir ifadeyle hız ve kuvvet aynı yönlü diyebilirim ben, değil mi? Bunlar vektörel nicelikler. Yavaşlama olayında hocam peki hız ve ivme zıt yönlüdür. O zaman hız ve kuvvet de nasıl olacak? Zıt yönlü. Tabi bunlar vektörel nicelikler, unutmayalım. Şimdi birinci aralığa bakıyorum. Zaman ekseninin üst tarafındaysam hız vektörüm artıdır. Hızlanıyor muyum peki? Evet. İvmem de artıdır. O zaman kuvvet artıdır burada. İkinci aralıkta sabit hızla gittiğim için ivme sıfır, kuvvet yok. Üçüncü aralıkta burada hız vektörümüz yine artıdır. Ama yavaşladığım için ivmem eksidir. Yani kuvvet de eksidir diyeceğim. Dördüncü aralığa bakarsak zaman ekseninin altındayım. Hız vektörüm eksidir. Hızlandığım için, bakın hızlanıyorum ben. Yani zaman ekseninden kaçıyorum. Hızlandığım için ivmem de eksi olacak, aynı yönlü. O zaman kuvvet de eksi olacak. Burada yine sıfır, kuvvet yok, sabit hızla gidiyoruz. Burada ise hız vektörüm eksidir. Zaman ekseninin altındayım. Yavaşladığım için burada ivmem artı olmalı, zıt yönlü olmalı. O zaman kuvvet de artı olmalı. Dikkat ederseniz arkadaşlar, kuvvetlerin aynı işaretli olduğu yerler buralar. Peki hocam büyüklükleri eşit mi? Arkadaşlar kuvvet eşittir kütle çarpı ivmeydi. E kütlesi sabit bir cisim bu zaten. İvmeler aynıysa bu bölgelerde kuvvetler de aynı olacak. İvmeyi nasıl buluyorum büyüklüğünü ben? Şuradaki açıya bakarak buluyorum. Karşı bölü komşu V bölü T'dir. Burada da bakın şuradaki eğime bakarsanız karşı bölü V bölü komşu T. Anlayacağınız ivme büyüklükleri aynı zaten. Kuvvet büyüklükleri de aynı çıkacak. Ama işaretlerine bakarak vektörel eşitliğini yazmış oldum. Yani cevap bir ve altıdır.
Bursa. Şekilde sabit hızlarla hareket eden M X, M Y, M Z kütleli X, Y, Z cisimlerinin bir anlık konumları verilmiştir. Cisimler O noktasında çarpışarak hareketsiz kaldığına göre aralarındaki ilişki ne kütlelerin? Şimdi burada şu var arkadaşlar. Başlangıçta bir momentumumuz var çarpıştığımız anda. Yalnız çarpıştıktan sonra momentum ne yapıyor? Sıfırlanıyor. Hepsi de durduğuna göre toplam momentum sıfır olmalı. Şimdi biz burada ayrı ayrı sabit hızlarımız olduğu için sabit birer momentum bulmamız gerekiyor. Şimdi şu formülü bir hatırlayalım. Yol eşittir hız çarpı zaman formülü vardı. Şimdi bu arkadaşlar aynı anda O noktasına ulaştıklarına göre süre hepsi için de aynıdır. Bu bana neyi verdi? Yol ve hızın doğru orantılı olduğunu verdi. Yani burada Y cismi iki birim gidiyorsa Y cismi iki V hızında diyebilirim. Z cismi üç birim gittiğine göre Z cismine üç V hızı diyebilirim. X cismi de şu köşeli yolu gittiğine göre X cismine de bu yolun uzunluğu kadarlık bir büyüklük iki kök iki V diyebilirim. Şimdi O noktasına geldiğimizde momentumlarımızı, birbirimizin momentumunu sıfırlamamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Hem yatay eksende hem de düşey eksende toplam momentumu sıfırlayacağız. Yatay eksen için P X toplam sıfır olacak. Düşey eksen için P Y toplam sıfır olacak. Yani zıt yöndeki bu momentumlar eşit büyüklükte olurlarsa bu yatay ve düşeyde birbirini sıfırlarlar. Bunlar neler? Şimdi dikkat. Yatayda bunun hızı iki V'dir düşeyde. Yatayda da hızı iki V'dir. Yani anlayacağınız X'in yataydaki şu hız vektörü bir momentum veriyor. Şuradaki üç V hızındaki Z e, cismimizin momentumuyla birbirini sıfırlayacaklar. Yani sağ tarafa doğru olan P X momentumu sol tarafa doğru olan P Z momentumuna eşit büyüklükte olursa bu vektörler birbirini sıfırlayabilir değil mi? Eş, birbirine eşitleyeceğiz bu momentumları. Yazıyorum. M X çarpı iki V eşit olmalı M Z çarpı üç V. Buradan ne geliyor arkadaşlar? E, M X eşittir üç, M Z eşittir ikinin katı diyebiliriz. Yani M X eşittir üç K, M Z eşittir ikinin katı iki A, iki K. Aynısını düşey eksen için yazıyorum. Düşey eksendeki şu hız momentumumla şu momentum birbirini sıfırlayacak. Yazıyorum. M X çarpı iki V eşit olmalı M Y çarpı iki V. İkisinde de iki V'leri götürürsem M X de M Y'ye eşitmiş. Yani M Y hız vektörüm de benim o zaman nedir? M X ile aynı üç K'dır. Sıralama olarak o zaman ne çıktı? X ve Y eşit Z'den büyük çıktı. Yani Adana'dır cevap.
K noktasından V sıfır ile eğik atılan X cisminin maksimum yüksekliği budur. H Y yüksekliğinden serbest bırakılan Y cisminin düşme süresi X'in havada kalma süresine eşittir. Şimdi arkadaşlar burada, burada Y'den serbest bıraktığım bir cisim aşağıya iki saniyede düşsün mesela. Bunun havada kalma süresi de uçuş süresi de iki saniye o zaman. Bu ne demek? Çıkış bir saniye, iniş bir saniye demektir. Bunları yazdık. H Y iki H'tır demiş. Şimdi bakın burayı ben şu uzunluğu ben beş, on beş diye yazabilirim. Hatırlayın beş, on beş, yirmi beş, otuz beş diye iniyordu ya serbest düşen cisimler. Her saniye indikleri yükseklik. Her birer saniye indikleri yükseklik buydu. Birer saniyede nasıl iniyordu? beş, on beş, yirmi beş, otuz beş diye düşüyordu. Yani buraya ben ne dedim? yirmi metre dedim şuraya. Peki ben buradan bir saniyede aşağıya şu şekilde düşüyorsam düşeyde de serbest düşüyorum bir saniye. Yani beş metre mi yol alırım burada da, değil mi? Yani burası beş metre, burası yirmi metre oldu. Yani H Y H X'in dört katı çıktı. Bu olmaz. dört H olmalıydı. <coughs> D bölü H dörttür demiş. Arkadaşlar özel bir durum vardı atışlarda. Eğer kırk beş dereceyle atıyorsanız bir cismi siz, şuradaki yüksekliğiniz menzilinizin dörtte biri oluyordu. Yani menzil eşittir dört tane H max'tı hatırlarsanız. E tamam. Buradan D bölü H max dört mü verir? Evet, sağladı. Y'nin yere çarpma hızının büyüklüğü V sıfır büyüklüğünden büyüktür demiş. Şimdi Y'nin yere çarpma hızı iki saniyede onar onar hızlanıyorsam yirmiye çıkacak. Buysa düşey eksende dikkat edelim. on metre hızlanacak şöyle aşağıya doğru. bir saniyede aşağı şöyle bir saniyede aşağı on metre hızlanacak. E çıkışta da zaten çıkışta da zaten düşeyde hızı neyse inişteki hızı da olur. Çıkışta da zaten on metreydi hızımız. on metre bölü saniyeydi. kırk beş derece olduğu için yatayda da hızımız on metre olmalı çıkışta. İnişte de ona on olmalı zaten hızımız. Bulunduğumuz seviyeye geldiğimizde. Yani on kök iki yapar. E bu da yirmiden küçük olduğu için arkadaşlar bu da doğrudur. Cevap iki ve üç çıktı. Denizli. elli ohmluk saf, saf direnç gerilimi olan bu olan akım kaynağına bağlanıyor. Buna göre etkin akım şiddeti kaç amperdir? Arkadaşlar hatırlayalım. Şu kısım maksimum akımı şey maksimum voltajı veriyordu. Şu kısımsa açısal hızı veriyordu bana. Etkin voltajı bulmak için biz maksimum voltajı kök ikiye bölüyorduk.
Etkin değeri bulalım şimdi. Etkin değer eşittir elli kök iki bölü kök iki. Buradan elli volt çıktı. Bir formülümüz daha var arkadaşlar. Şuradaki voltajı buldum şu an elli volt. Bir formülümüz de şuydu, hatırlayalım. V eşittir I çarpı R. Burası elli ise etkin değer için yazıyorum. I etkin çarpı elli. Buradan etkin değerimiz bir amper olarak çıkar. Adana. Şekildeki K ve L dişlerin yarıçapları eşittir. Düzenek serbest bırakılınca Y cismi sabit hızla aşağı yönde hareket ediyor. Hangileri doğrudur? Belirli bir sürede X'in aldığı yol Y'nin aldığı yola eşittir. Arkadaşlar burada aşağı doğru ben iki H hareket ediyorsam burası hareketli bir makara olarak düşünün bunu. Bu yarısı kadar yükselecek. Yani H kadar. Şuradaki e, çarkımız da yine merkezi H kadar yukarı çıkacak. Aynı zamanda bu çarkın dönme miktarı da H kadardır. Unutmayın. Dönme de H kadarlık bir dönme yapacak. X'in aldığı yol Y'nin aldığı yola eşittir demiş, gitti. Belirli bir sürede K'nın dönme sayısı L'ninkinden azdır demiş. Şimdi bu iki H kadar aşağı indiğinde bunun çevresi iki H kadarlık dönecek. Bunun çevresi ise H kadarlık dönecek. Yani doğru olur. K'nın dönme yönü L'ninkine zıttır. Bu böyle dönüyorsa arkadaşlar, bu yukarıda böyle çektiği için böyle dönecek. Yani doğrudur. Cevabımız Edirne. Yalıtkan bir iple asılmış artı Q yüklü bir cisim bulunduğu bölgede yatay doğrultuda aynı yönde elektrik ve manyetik alan uygulanınca şekilde oluşuyor. İpin düşeyle yaptığı açı alfa olduğuna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi elektrik alana bir e, yüklü cismi koyarsanız elektrik alan bu cisme F eşittir Q çarpı E'lik bir kuvvet uygular. Peki hocam manyetik alan kuvvet uygulamaz mı diye soracak olursanız uygulamaz arkadaşlar. Bunun nedeni şudur. Manyetik alanda belirli bir hızla hareket ediyorsanız siz ancak manyetik alan ne yapıyordu? Size kuvvet uyguluyordu ve hareketinize dik bir kuvvet oluyordu. Formülü de Q çarpı V çarpı B idi. Yalnız hızınız olmadığı için burada manyetik alan bir kuvvet uygulamayacak. Yani burada cismin bu yönde hareketsiz olarak durması demek sadece elektriksel kuvvetler sayesinde demektir. Bu da Q çarpı E'lik bir büyük e, kuvvettir.
Aşağıya doğru bir de benim ağırlığım var arkadaşlar. M G dediğimiz ağırlığımız var. Bu ikisinin vektörel toplamı şu yönde bir kuvvet verecek. Bu T ip gerilmesi büyüklüğündedir. Dengede olduğu için aslında T'yi dengeliyordur. Q yükü artırılırsa alfa da artar demiş. Arkadaşlar Q yükü artırılırsa şuradaki elektriksel kuvvet artacağı için sağ tarafa doğru daha fazla bir kuvvet oluşacak. Haliyle ip daha da fazla açılabilecek olur. E artarsa alfa azalır demiş. Hayır. E artarsa yine bu çarpım büyüyeceği için şuradaki çarpım alfa yine artmalı. B artarsa alfa değişmez demiş. Doğrudur çünkü manyetik alan tarafından bir kuvvet etkimez. Cevabımız Ceyhan'dır. O noktasından sayfa düzlemindeki X telinde telinden geçen I X akımının ve sayfa düzlemine dik olan Y telinden geçen I akımının alan, alanındadır. Akımlar şekildeki yönlerdeyken O noktasındaki bileşke manyetik alan şiddeti. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Bileşke manyetik alan deseydi vektörel olarak bir büyüklük bakacaktım ama burada şiddeti demiş. Yani büyüklüğünü vermiş B olarak. Buna dikkat edin. Şiddetinden bahsetmiş B. Hangileri doğrudur? X'in yönü ters çevrilirse B değişmez. Şiddet değişir mi? Bunu bulacağız. Şimdi X'in akımı yukarı doğru olduğu için baş parmağınızı yukarı tuttuğunuzda dört parmağınız bu şekilde şöyle dolanacak. Yani O noktasındaki X'in manyetik alanı çarpıdır. Sayfa düzleminden içeri doğru düşünün şöyle. Y'nin manyetik alanı nasıldır? Baş parmağınızı ekrandan dışarı doğru tuttuğunuzda dört parmağınız şu yönde olacak. Yani sizin manyetik alanınız şu şekilde bir dairesel manyetik alan. Bu da aslında şu aradaki uzaklığa dik olacağı için manyetik alan şuradaki uzaklığımıza aşağıya doğru şöyle. İkisi arasında doksan derece vardır arkadaşlar. Unutmayın. B Y bu. B X de ekrandan içeri doğru. X'in yönü ters çevrilirse B değişmez demiş. X'in yönünü aşağı doğru yaparsanız B X dışarı doğru olacak. Yine aralarında doksan derece olacağı için B X, B dediğimiz şiddet değişmeyecek. Yine Pisagor'dan yani uçucu ekleme metoduyla bulunduğu için aynı büyüklükler, sadece yönleri farklı. X'in şiddeti değişirse B değişir demiş. Tabii ki arkadaşlar X'in şiddeti değişirse X'in B'deki manyetik alanı değişecek. B X artar ya da azalır fark etmez. B'ye de aşağı doğru yine aralarında doksan derece var. B X değişirse vektörel olarak bileşkesi değişir. Y'nin yönünü ters çevirirse B değişir demiş. Doğru. Y'nin yönünü ters çevirin arkadaşlar.
Y normalde elin parmağınızı ekrandan içeri doğru tuttuğunuzda Y'nin manyetik alanı yukarı doğru. Normalde şöyle. X'inki de şöyle ekrandan içeri doğru doksan derece. Eğer siz Y'nin yönünü dışarı doğru alırsanız şöyle, baş parmağınız dışarı doğru olacağı için Y'nin yönü aşağı doğru olacak şöyle. Dönme yönünden bahsediyorum. X'in yönü de ekrandan içeri doğru olacak. Yani anlayacağınız manyetik alan e, şiddetimiz değişmeyecek ama yönü değişecek. Yani manyetik alan değişir ama şiddeti değişmez diyeceğiz arkadaşlar. Bu olmaz. Cevabımız Bursa'dır. Tavanı yatay olan bir dalga leğeninde özdeş S bir ve S iki dalga kaynaklarıyla girişim deseni oluşturulmuş. Hangisi yanlış olur demiş. Arkadaşlar şu çizgi olanlar tepelerdir. Unutmayalım. Bakın yandan görünüşünü çizmeye çalışayım size. Şöyle düşünün. Şu şekilde bakın. Şöyle. Yani şuralar tepedir. Şu iki tepe arasındaki şu boşluklarsa çukurdur. Tam orta noktalar şuralar. Tepe ile tepe bir araya gelirse maksimum genlikli bir tepe yani katar oluşturur. Çukurla çukur bir araya gelirse şöyle yine katar noktası dediğimiz maksimum genlikli katar oluşturur. Bir tepe bir çukur bir araya gelirse, üst üste binerse birbirini sönümleyeceği için düz bir çizgi olur. Buna da düğüm noktası deniyor. Şimdi burada K noktası katar çizgisi üzerindedir. Bakıyorum K noktasına, şu tepe ile şu tepe çizgisi birleşmiş sağladı. Bu olmaz. K'nin genliği L'ninkinden büyüktür demiş. Bakıyorum. K'de iki tane tepe birleşmiş. L'de de iki tane tepe birleşmiş. Evet, genliği büyüktür diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Cevap Bursa'dır. P noktası merkezi katar çizgisi üzerindedir. Dikkat ederseniz bakın katar çizgilerini birleştirirseniz siz şöyle, şöyle tam şöyle düz bir çizgi oluşuyor. Tam merkezi katar, sıfırıncı katar çizgisidir bu. Doğrudur. R noktası merkezi katar çizgisi üzerindedir. Bu da doğrudur. Bakın R de burada. P'nin genliği R'ninkine eşittir demiş. Bakıyorum şimdi. P'nin genliği burada, R'nin genliği burada. İkisi de tepe tepe birleşimidir. Bakın şu tepe ile şu tepe, şu tepe ile şu tepe. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Hangileri Doppler olayıyla olarak alınabilir? Kırmızıya kayma. Arkadaşlar yıldızlar birden uzaklaşırsa ya da yaklaşırsa renkleri farklı, e, kırmızı ya da maviye kayabiliyordu. Bu olur. Uzaktan bir sesin daha kalın ya da inceye dönüşmesi frekansının değişmesidir zamanla. Bu da olur. Derin ortama giren su dalgalarının dalga boyunun artması. Bu alakasız bir durum arkadaşlar. Bu Doppler'le ilgili bir durum değildir. Yani cevabımız Ceyhan diyebiliriz.
Evet, bir fotosel var. Işık kaynağımız noktasalmış. Yani bu her yere yayılan ışıklar şöyle. Şöyle her yere ışık yayılıyor noktasal. Çarpan fotonlar elektron söküyor. Sökülen elektronlar karşıya e, anota ulaştığında burada bir akım oluşuyor. Oluşan bu akımda ne yapıyor arkadaşlar? Lambayı yakıyor. Evet, hangisi doğrudur? Üreteç ters bağlanırsa lambanın ışık şiddeti artar demiş. Şimdi bakalım. Ben üreteci ters bağlarsam ne olur? Şöyle. Burası artı, burası eksi olursa ne olur? Burası eksi yüklenir. Burası artı yüklenecek. Buradan kopan elektronlar buradaki elektrik alan bu yönde olduğu için elektrik alana ters yönde bir kuvvete maruz kalacaklar. Yani şu eksi levha itiyormuş gibi, şu artı levha da çekiyormuş gibi düşünebilirsiniz. Elektronların arkadaşlar hareketine ters yönde bir kuvvet oluşacağı için elektronların enerjisi azalacak ve daha düşük bir enerjiyle buraya çarpacaklar. Akımı da azaltacak bu. I sıfır azalacak. Haliyle parlaklık azalır buradaki. Bu yanlış oldu. Kaynak fotosele yaklaştırılırsa lambanın ışık şiddeti artar. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Bakın buradan sıyırıp geçen ışınlar da var böyle. Çarpamayan. E kaynağı siz yaklaştırırsanız artık daha fazla ışın çarpacak. Haliyle daha fazla elektron kopacağı için e, karşı tarafa daha fazla elektron ulaşır ve I'yı artırabilir akımı. Yani yakalarız. Kaynağın ışık akısı artırılırsa lambanın ışık şiddeti artar. Işık akısı dediğimiz neydi hatırlayalım. Akı dört pi I ile gösteriliyordu değil mi? Akı artarsa aslında e, buradaki şuradaki fotosele giden ışınların sayısı artıyor arkadaşlar. Daha fazla ışın çarpıyor demektir. Daha fazla ışın çarpması demek daha fazla elektron koparmak ve buradaki anota daha fazla elektron düşmesi demektir. Haliyle akım artacağı için burada lamba daha parlak yanabilir. Denizli'dir cevap. İki tane yay var arkadaşlar. X ve Y cisminin periyotları T'dir. İkisinin periyodu da aynıymış. Buna göre X'in kütlesi Y'nin kütlesinin dörtte biridir demiş. Buna M, buraya dört M dersek sağlar mı? Dikkat edin. X için yazarsam iki pi kök M bölü K. Y için yazarsam iki pi kök dört M bölü dört K. Bunlar da gittiğinde evet periyotları eşitlendi, sağladı. X cismi esneklik sabiti dört K olan yayın ucunda harmonik hareket yaparsa Tamam. Şu X cismini dört K ile yapalım tekrar. Periyot ne oluyor? iki pi kök m bölü dört K. Şuradaki dört katsayısı dışarı iki olarak çıkacağı için dışarı iki olarak bu T iki aslında ne oldu? bir bölü iki çarpı iki pi kök m bölü K oldu. E şimdi iki pi kök m bölü K T idi zaten. Demek ki T bölü iki oldu. Sağladı arkadaşlar. Y cismi esneklik sabit K olan yayın ucuna bağlanırsa. Şimdi Y için aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Y için yapıyoruz aynısını. Şurada. iki pi kök dört m bölü K diyoruz. Şuradaki dört dışarı iki olarak çıkarsa dışarı ne oldu? iki tane iki pi kök m bölü K oldu. Bu zaten T idi. iki T'ye çıkmış oldu. Ama burada dört T diyor. Bu yanlış olur. Cevabımız Ceyhan. O noktası çevresinde sabit periyotta dönen çubuk eşit bölmelidir demiş. Şimdi arkadaşlar çubuğu bir miktar döndürelim O noktası etrafında. Döndürelim. Şöyle şöyle döndürdük. Şu hale gelsin. Aynı anda yapıldı bu. Şurada alfa kadarlık bir dönme olduğunda şurada da alfa kadarlık bir dönme oldu. Aslında burada dikkat ederseniz arkadaşlar şuradaki çubuğun yaptığı merkez açıya bakar mısınız arkadaşlar? Biraz daha yaklaştıralım. Şurada alfa kadarlık bir açı oluştu. Şurada da alfa kadarlık bir açı oluşmuştu. Alfa ve alfa. Burada şu e, X cismi alfa kadarlık bir yay açısı yaptı. Y cismi de alfa kadarlık bir yay açısı yaptı. Yani ikisi de aynı merkez açıyı gördüğü için yaptıkları yaylar açısal hızları aynı olur. Açısal hızlar eşittir. Yalnız başka bir durum var. Y R kadar uzaklıktayken X iki R kadar uzaklıktadır. E, hız eşittir omega çarpı R olduğuna göre şu aynıysa hız ve açısı yarıçap doğru orantılıdır. Ben bunun hızına iki V dersem bunun hızına V diyebilirim. X'in açısal sürati Y'ninkine eşittir, yakaladık. X'in çizgisel sürati Y'ninkinden büyüktür, yakaladık. X'in açısal momentum vektörü Y'ninkine zıt yönlüdür. Açısal momentum vektörünü sağ el kuralıyla buluyorduk. Dört parmağınızı dönme yönünde tutarsanız arkadaşlar ikisi de aynı yönlüdür aslında açısal momentumları. Hem Y'nin hem de X'in açısal momentumu dört parmağınızı sağ elinizin dört parmağını dönme yönünde tutarsanız baş parmağınız aynı yönü verdiği için bu yanlış oldu. Cevabımız Denizli'dir.
Güneş sistemindeki bir gezegenin çizgisel sürati hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar bu gezegen çembersel hareket yaptığı için bu gezegene merkez kaç dediğimiz bir kuvvet etki ediyordu. Merkezcil kuvvetti. Ve aynı zamanda kütle çekim kuvveti vardı. Bu ikisi birbirine eşit oluyordu. Yani e, bunun kütlesine büyük M, bunun kütlesine küçük M dersem G çarpı M, M bölü aradaki uzaklığın karesi eşittir M V kare bölü R idi. Şurada küçük m'ler giderse, R'lerden birisi de giderse V kare eşittir G M bölü R çıktı. Bu sabittir, evrensel sabit. Bu gezegenin, güneşin kütlesidir. Bu da dönme yarıçapıdır. Evet, güneşin kütlesine bağlı. Gezegenin kütlesine bağlı değil. Gezegenin yörünge yarıçapına bağlıdır. Cevabımız Edirne. Şekildeki cıva atomunun enerji düzeyleri verilmiş. Buna göre temel haldeki cıva atomu dört elektron voltluk enerjili elektrondan dört elektron voltluk enerji soğurur. Bakıyoruz. Arkadaşlar dört elektron voltluk bir elektron bu atomu uyaramaz. Çünkü en az dört nokta seksen altılık bir enerjiye ihtiyacım var. Bu olmaz. beşlik bir elektron dört nokta seksen altılık enerji doğrudur. beşlik elektron dört nokta seksen altısını vererek buraya kadar uyarır. Birinci uyarılma düzeyine kadar. Haliyle kendisi kalan enerjiyle ayrılır. Yani bunu yakalarız. yedi elektron voltluk enerji fotondan altı nokta altı. Hayır. Foton olursa ancak kendi enerjisi olan seviyeleri uyarıyordu. Burada yedilik bir seviye olmadığı için uyaramaz. Bu da gitti. Cevabımız Bursa'dır.